Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine sizlerle çok kolay, hızlı ilerleyen çok şık bir model yapacağız. Bu modelle yelek, hırka, kazak, çocuk ve yetişkin örgüleri yapabilirsiniz. İsterseniz bere de yapabilirsiniz. Bazen böyle çok işe yarayan çok joker modeller oluyor ve ben de bunları örmekten çok mutlu oluyorum. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Ben de çok mutlu olurum. Beni Instagram ve TikTok'ta takip etmek de isterseniz yine Örgü Star ismiyle takip edebilirsiniz. Profil resmim de aynı arkadaşlar. Hatırlatmalarımı yaptım ve modelimin yapım aşamasına hemen geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İpim Nako Elite Baby. Krem rengi bir ip. Arkadaşlar kağıdını kaybettiğim için kodunu gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. Şişlerim 3,5 numara. İlmek kat sayım 7 ve 7'nin katları artı 5 ilmek. Ben şimdi model anlatabileceğim kadar ilmek yapacağım. Biraz da lastik yapıp hemen geliyorum. Modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak 3 tane ilmek örüyorum. 1, 2 ve 3. İpi karşı tarafa aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi yine bu tarafa alarak 2 tane ters ilmek örüyorum. Yine ipi karşı tarafa aldım. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. İpi yine kendimden tarafa alarak 3 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2 ve 3. İp yine karşı tarafa alıyorum ipi. Bir tane ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. 2 tane ilmeği ters örüyorum. 1 ve 2. Arkadaşlar burada lastikten sonraki ilmekler olduğu için biraz tersli düzlü duruyor ilmeklerim. Ama ben olduğu gibi alıyorum. Siz de nasıl kolayınıza geliyorsa öyle alın. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modelimin birinci sırası ön yüzünü bitirdim. Modelimin ikinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3. İpi kendimden tarafa aldım. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum. İpi karşı tarafa alıp 2 tane ilmeği ters ördüm. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ilmek örmeden alıyorum. Tekrar ipi karşı tarafa geçirdim. 3 tane ilmek ters örüyorum. 2, 3. İpi kendimden tarafa aldım. Örmeden aldığım ilmeği sağ şişime örmeden aldım. İpi karşı tarafa geçirip aradaki iki ilmeği düz ördüm. Yine ipi kendimden tarafa alıp ilmeği örmeden aldım ve ipi karşı tarafa geçirip düz olarak 3 tane ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modelimin ikinci sırası arka yüzünü bitirdim. Şimdi modelimin üçüncü sırası ön yüzündeyim.
Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Ters olarak 3 tane ilmek örüyorum. 2, 3. Şimdi önümde örmeden aldığım ilmek ve bir ilmek daha var yanında. Bir tane ilmek arttırarak ikisine bir batıp bir düz ilmek çıkardım. Önümde bir tane örülmüş, bir tane de örülmemiş ilmek var. Bunun ilmeğin yönlerini sola doğru düzelttim. İkisine birden batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane ilmek arttırdım. Aradaki 3 tane ilmeği ters örüyorum. 2 ve 3. Şimdi yine bir tane ilmek arttırıyorum. Önümde örülmemiş bir ilmek var. Onun yönünü düzelttim. Yanındakiyle birlikte batıyorum. İkisine birden bir düz ilmek çıkarıyorum. Hemen önümdeki bir örülmüş ilmekle bir de örülmemiş ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan batıyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Ve bir tane artırıp yine 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelimin 3. sırası ön yüzde bu şekilde son ilmeğimi düz alarak bitiriyorum. Gördüğünüz gibi örgüme çatı şeklinde ilmeklerimi ördüm. İki motif üzerinde gösteriyorum. Modelimin 4. sırası arka yüzdeyim. Burada tüm ilmeklerimi ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra hepsini ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Ben ilmeklerimin yönlerine göre yapıyorum arkadaşlar. Sizler burada söylediğim şekilde örün. Yani ters örün diyorsam kolayınıza ilmeğin neresinden batmak kolayınıza geliyorsa o şekilde örün. Ben bazen ilmekler böyle duruyorsa böyle batmayı seviyorum. Diğer türlü duruyorsa diğer türlü batıyorum ama sonuçta burada bir sıra ters örgüyü yapacağız. Modelimin 4. sırasında kenar ilmeğimi ters alarak örüp bitirdim. Modelimin ön yüzünde 5. sıradayım. Şimdi burada da tüm ilmekleri ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra hepsini düz olarak örüyorum ve başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin 5. sırasında ön yüzde tüm ilmekleri düz olarak örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modelimin 5. sırası ön yüzde modelimi ördüm. Şimdi son sıraya geldim. 6. sıra arka yüzdeyim. Burası modelimin son sırası. Birinci modeli bu bitince kurmuş olacağız. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri teker teker ters örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Ve son ilmeğimi de ters olarak aldım. Modelimin 6. sırasında birinci modelimi kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi modelim iyice ortaya çıktı. Şimdi bu ilk sırada ne yaptıysak aynısını buradan yeniden yapacağız. Modelimi ikinci kez kuruyorum. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra 3 tane ters örüyorum. Burada bir tane ilmek örmeden alıyorum. İpim yine kendimden tarafa alıyorum. Arada 2 tane ilmeği ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp bir tane ilmek örmeden alıyorum. Bu gördüğünüz gibi buradaki öbeklerin üzerinden alacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. İsterseniz burayı izleyerek ikinci modeli takip edebilirsiniz. Ben kafanız çok karışmasın diye acemi arkadaşlarım için örüyorum. İkinci modelin kurulumunu bu şekilde izleyebilirsiniz. Modelin aslında yapım aşamasını anladınız. Nasıl kurulduğunu da anladınız. O yüzden videoyu biraz hızlandırma ihtiyacı hissettim. Ama siz bu bana çok hızlı diyorsanız videonun sağ üst köşesindeki ayarlar bölümünden oynatma hızını düşürebilirsiniz.
Evet, modeli iki kez kurdum. Gördüğünüz gibi çok güzel, hızlı ilerleyen kolay bir model. İstediğiniz her şeye de uyar. Gördüğünüz gibi çok tatlı duruyor. Bu çatı çatı duruşları ve bu şekilde devam etmesi kolay ve güzel. Burada biraz daha büyük bir parçada gördüğünüz gibi örmüştüm. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına lütfen yazın. Ben onları okuyorum ve cevap veriyorum. Eğer benimle birlikte ördüyseniz beğeni ve yorum yaparsanız videolarıma daha çok önerir bizi YouTube ve çok da mutlu olurum böylece. Kanalım amacına ulaşmış olur. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.